Ayşe annemiz geriye kalıyor, kervanı arkadan kontrol eden kişi onu alıyor, ileriye doğru beraber gidiyorlar. Bu sefer münafıklar Hazreti Ayşe annemize iftira atıyor. İftira atınca Allah'ın Resulü olayı çok net bilmediğinden susuyor. Bak Resulullah bir ay hiçbir şey söylemiyor. Hazreti Ayşe annemiz kızıyor ona, sinirleniyor, evi terk ediyor. Ebu Bekir'in evine gidiyor. Nasıl olur diyor, sen nasıl e, bu şekilde bana bunun neticesini vermezsin gibi. Yani Hazreti Ayşe annemiz çok sinirleniyor. Resulullah bir şey söyleyemiyor. Bakın. Arkasından bir ay sonra ayet-i kerime Ayşe annemizi temize çıkarıyor. Demek ki her zaman Allah'ın Resulü illa bir mucize göstermesi gerekmiyor. Ama bakın bir gün yine Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e münafıklar bir deve kayboluyor. Münafıklar diyorlar ki, soruyorlar nerede bu deve ey Muhammed? Ya Allah'ın Resulü nihayetinde bir peygamberdi de haşa postacı değil ya, nerede, nereden bilecek yani? Diyor ki ben de sizin gibi bir insanım, bilmiyorum. Deyince münafıklar diyor ki bak görüyor musunuz sizin inandığınız peygamber bizim devemizin nerede olduğunu bilmiyor. Ha o zaman hemen Rabbül Alemin önünü açıyor. Deve ileride bir ağaca üzengisiyle takılmış. Şak böyle kamera açılıyor, görüyor. Diyor ki deveniz falanca yerde ağaca takılmış, gidin alın. Gidiyorlar, bakıyorlar ki aynı yerde ağaca takılmış olarak. Bakın mucizeler bu şekilde. Allah'ın Resulü'nün en mühim mucizelerinden biri de yine burada gerçekleşiyor. Evet, Rabbül Alemin onun yolundan gitmeyi bizlere nasip eylesin. Devam ediyoruz.